Furkan gel, araba geliyor, geç.
Araba geliyor arkadaşlar. Şöyle içeri doğru giriyoruz. Şu anda Cordoba'dayız. Cordoba caminin içerisine giriyoruz. Ee, burası tarihi bir yer. <laughs> Kaydalıyorsun değil mi? <laughs> Tamam, harika, her şey çok güzel. Çanları sol tarafta görüyoruz herhalde. Sol tarafta çanlar var. Ee, bunlar irili ufaklı çanlar. <laughs> Ama ağaçlar çok güzel ya. Gerçekten de e, burada en çok e, portakal, e, narenciye tarzı e, meyvelere çok rastladık. Herhalde bunlara ellemiyorlar, dokunmuyorlar. Şu an
Okul gezisi var sanırım <laughs> burada. Bir sürü öğrenci var. Eniştemin dediği gibi saat üçte gireceğiz.
Hristiyanlar geldikleri zaman buradaki palmiye ağaçlarını söküp yerlerine turunçgil, narenciye ağaçları dikmişler. Ee, bunun sebebi de içeriye girdiğiniz vakit siz buradaki bu palmiye ormanının devamını aslında caminin içinde de görüyorsunuz. Bir önceden e, tapınak var. Bir e, önce bir pagan, sonra bir Hristiyan küçük ibadethanesi, kilisemsi bir şey. Sonra üstüne bu devasa cami parça parça yapılıyor. Bu kemerlerin bir özelliği nedir? İki tane kemer üst üste oturtuluyor. Bu caminin bu kadar bin yirmi tane sütunu var. Bunların iki renk olmasının sebebi kırmızı kısmın güneşi, e, yani Arap güneşini, beyaz kısmın kum renginin de bildiğiniz Arap kumunu temsil etmesi. E, altı yüz yıl sanırım Emeviler burada kaldığı sürece de eklemeler yapıyorlar ve büyütüyorlar.
çok güzel ama.
Nasıl enişte?
Biraz alkali özelliği var. <laughs>
E, ve kurdukları işte Ferdinand ve Isabel gelip de Büyük İspanya e, hanedanını kurduklarında buraya kıyamıyorlar, tamamını yıkamıyorlar ama burayı bir katedrale çeviriyorlar. E, bazı kısımlarını bir göreceksiniz, kafanızı bir çevireceksiniz, katedral bir çevireceksiniz, cami. Tamam, şu anda hiçbir şekilde ibadet yok ama tabii sonuçta bir şey, kutsal bir mekan. Hadi bakalım yürüyoruz. Hazreti Meryem çok zengin bir ailenin kızı olarak bir tek e, annesi çok yaşlıyken dünyaya geliyor ve çok e, istenen bir bebek oluyor ve onun bir müjdesi var. Sen çok e, değerli bir kadın, yani çocuk doğuracaksın ve onun doğurduğu çocuk dünyayı değiştirecek. Burada gördüğünüz şey aşağıdaki başında altın rengi olan, altın tacı olan Hazreti Meryem, yukarıdaki Hazreti İsa, iki yanında ona inanan havarileri var. Biri muhtemelen Petrus, biri Paul. Yani Peter'la Paul. Ondan sonra en üstte de sanırım Mikail var, melek.
Magdalalı Meryem dedikleri kadınla evli olduğu iddia ediliyor. Magdala, fakat e, Katolik Kilisesi buna tamamen karşı çıkıyor. Çünkü Hazreti İsa evlenirse ve Hazreti İsa'nın soyu devam ederse ve çocuğu olursa Katolik Kilisesi'ne ait olduğu düşünülen bütün mallar aslında Tanrı'nın oğlu olan Hazreti İsa'ya ait ve onun soyuna ait olacağı için e, mal paylaşımına, bölüşümüne girmek istemedikleri için Hazreti İsa'nın çocuksuz ve evliliksiz yaşayıp öldüğüne inandırıyorlar e, Hristiyan halkı. E, kutsal bir kişilik, onun annesi ve babası çok zengin insanlar ve çok zor elde ediyorlar Hazreti Meryem'i, zor geç kavuşuyorlar ve ona müjdeliyorlar.
Şu an daha çok cami bölümünün içerisindeyiz. Burada bir şey var, yapı.
Bunlar hep altın mıymış şimdi?
Muhtemelen bunlar da altın ve gümüş işte. Hepsi Güney Afrika'dan gel, e, getirdikleri altın ve gümüş materyallerle yapmışlar. Ortamları oluşturmuşlar kendilerine. Ama
Nereye gidiyoruz?
e, şu an takip ediyoruz. Ben de merak ediyorum diğer yerleri görmek için.
Yani kilise olan tarafların çoğunu gördük.
Yanında üç tane kral, bak bir tanesi zenci, bütün resimlerde öyle resmediliyorlar. Üç tane kutu getirmişler. Bak görüyor musun? Adamın elinin altında bir yuvarlak var. Her birinin elinde birer tane yuvarlak bir şey var. Bunlar senin e, elçiler geliyor. Üç krallar geliyor, diyor ki biz diyorlar üç kraliyet olarak senin varlığını ve e, getireceklerini kabul ediyoruz. Yukarıda da bak bir yıldız var, görüyor musun? Tanrı'nın ışığı yukarıdaki. İlahi ışık işte. Onu e, resmediyor. Biraz önce size anlattığım hikayeyi.
Ayşe'nin gözündeyiz.
Ayşe'nin gözü. Bebiş nerede? Bebiş parmaklarımızın ucunda.
Aynen.
<laughs>
Tamamen buradan oraya geçiyor.
Aşkım, Sevgililer Günü konseptini gösterir misin?
Nasıl konsepti?
Bak yukarıya kalp yapmışlar.
Ha. Onu diğer tarafa nasıl çevireceğim? Ha, şöyle yapalım. Evet, Valentine's olarak tüm sokaklara pembe kalpler koymuşlar.
Bir de e, bu özellikle Granada'nın sokak aydınlatmalarına bayıldım. Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel ve şık.
Onlar çok özlem duyuyorlar.
Yani olduğu gibi alalım, gidiyoruz.
Y en la soledad de mi noche sin luna, yo busco los luceros de tus ojos verdes. Como una loca pronuncio tu nombre, porque tengo miedo de tanto.